İsmim Sinan Demirkıran. Ben emekli öğretmenim. kırk seneden beri il dışında yaşıyorum. Köyümüzde meydana gelen bu cehalet sonucu olayı lanetliyorum. Olayı yapan, olayın faili olan insanlarla biz kırk senedir konuşmuyoruz. Yani insani anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda hiçbir ilgimiz, bağımız, alakamız olmadığı halde köyde kayıt dışı çalışan ne yazık ki insanlar tarafından biz tehdit edildik ve köyümüzü terk ettik. Şu an mağduruz. Bir gün e, de mağdur duruma düştük, macir duruma düştük. Benim topluma, insanlara, insanlığa ve adalette önerilerim şunlardır. Hukuk evrenseldir, bireyseldir. Genelleme her zaman yanlıştır. Olayı yapan insanlar her ne kadar soyadlarımız birbirini tutuyorsa, kan bağımız varsa dahi kırk seneden beri biz bunları akrabalıktan çıkarmışız. Kesinlikle reddediyoruz. Yapmış olduğu olayı da naletliyoruz. Bu vesileyle bir akil insan olarak, okumuş bir insan olarak bu bölgede herkes yaptığı suçun karşılığını bulmalı. Masum insanlar bu olayın dışında tutulmalı. Kesinlikle bu insanlar artık bu dakika itibariyle artık kırk sene geriden de gelerek akrabamız değil, bu olayları biz tasvip etmiyoruz, mağduruz. Bu mağduriyetimizi bütün kamuoyuna iletiyorum. Bölgede bizim durumumuzda olan insanlar da mağdur, haksız duruma düşen insanlar mağdur. O konum olarak belki kendilerini gelip burada ifade edemiyorlar ama ben geldim onların adına da bu şekilde kendimi ifade ediyorum.
Aynı soyadı taşıdığınız için toplum tarafından e, tepki görüyorsunuz değil mi?
Evet, aynı. Tek sebep, tek suç e, soyadlarımız aynı ama soyadı aynı olan, vicdanı farklı olan insan bu zulme uğramamalı.
Herhangi bir destek vermiyorsunuz hiçbir şekilde.
Kesinlikle olayı uzaktan yakından desteğimiz olmadığı gibi olayı lanetliyoruz. Olaya sebep olan insanları da lanetliyoruz. kırk seneden beri bizim bu insanlarla onlar da biliyor. Kesinlikle ben altmış üç yaşındayım. Şimdiye kadar daha bir gün onların evine gidip bir çay içmişliğim yok. Bir selam vermişliğim yok. Hiçbir alakamız yok. Olduğu gibi kardeşim de böyle masum. Herkes bunu biliyor. Köydekiler de biliyor. Hatta ölenin oğlu kendi toplumunda maktul olan insanların birinci derecedeki çocuklarına, akrabalarına, amcalarına siz Mahmud amcaya zulmediyorsunuz. Bu insanlar bunu hak etmemiş. Bu zulmü yapmayın. Artı bir de kadınları da bu olayların karşısında siz zulüm yapıyorsunuz. Bu zulmü adalete dönüştürün. Bu şekilde ben bir kamuoyuna sesleniyorum.
Peki e, biliyorsunuz hani sık sık o bölgede böyle olaylar yaşanıyor. Sizce oradaki kavgaların temel sebebi nedir? Neden böyle oluyor?
Yani temel sebebi cehalet.
Cehaletin temel sebebi de cahil insanın dünyası çok küçüktür, felsefesi çok küçüktür, hep menfaat olaylı bakar. Bir anlık öfkeyle bütün köy yakılır, bütün bölge ateşe verilir. Gerek emniyet kuvvetleri, gerek adalet boyutlu. Herkes zarar görüyor, mağdur görüyor. Şimdi bizim köyümüzde biz evi boşalttık. Orada askeri yetkililer on beş günden beri, on günden beri onlar nöbet tutuyorlar, rahatsız oluyor. Ben de vicdanlı rahatsızım. Yani bu tür olayların önüne geçmek için birinci derecede bu bölgede kayıt dışı silahların tamamen toplanması lazım. Kayıt dışı. Kayıt dışı çalışan insanların hukukla kayıt altına alınması lazım. Devlet çetelerden büyüktür, adalet çetelerden üstündür. Adalet, adalet, adalet. Hepimiz için.
Peki.